Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi ve Cihannüma Derneği işbirliğinde düzenlenen Tarımın Geleceği Çalıştayı başladı.
İki canlıya baktığımızda da su kullanımı tüketimi
Niğde Valisi Cahit Çelik, Şehit Ömer Halisdemir Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki programın açılışında tarımın dünya nüfusundaki artışla daha da önemli ve stratejik bir sektör haline geldiğini söyledi.
Tarım, insanlık tarihi boyunca var olmuş ve her geçen yıl sınırlı kaynaklarla mukabele artan dünya nüfusuyla daha da önemli ve stratejik bir sektör haline gelmiştir. Bunun önemini salgın gibi, savaş gibi dönemlerde dünyadaki tüm ülkeler somut olarak bir kez daha görmüşlerdir. Şüphesiz nüfusunun besin ihtiyacını kendi iç dinamikleriyle karşılayabilen ve bunu garanti altına alan devletler ise geleceğe daha güvenle bakmışlardır. Bu bağlamda gerek Rusya-Ukrayna Savaşı ve gerekse salgın döneminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz tarımsal anlamda bu krizleri sorunsuz bir şekilde geride bırakmıştır. Değerli katılımcılar, Niğde özelinde tarım sektörüne baktığımızda bizleri memnun eden verilerin olduğunu görmekteyiz. İlimizin tarım ve hayvancılık alanındaki verilerini analiz ettiğimizde iki yüz yetmiş beş bin hektar tarımsal arazi varlığının yüz yirmi altı bin hektarında, yani yüzde kırk altısında sulu tarım yapılmakta olup bu oran Türkiye ortalamasının iki katıdır. İlimizde iki yüz kırk bin hektar civarında mera arazisi bulunmakta olup ilimiz hayvancılık açısından da uygun şartlara sahip olan bir ildir.
Üniversitemiz TÜBİTAK'ın iki bin yirmi üç üniversitelerin alan bazında yetkinlik analizi raporuna göre tarım alanındaki çalışmalarda iki yüz sekiz Türk üniversitesi içerisinde özellikle bitki koruma alanında birinci sırada yer almıştır. Bunu onurla ve gururla söylemek istiyorum. Bu bağlamda hem Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültemizde hem de Ayhan Şahenk Tarımsal Araştırma ve Uygulama Merkezimizde alana ilişkin yürüttüğümüz eğitim, öğretim, bilim ve araştırma geliştirme çalışmalarının meyvelerini ulusal düzeyde elde ettiğimiz başarılarımızla toplamaya başladık.
Cihannüma Dayanışma ve İşbirliği Derneği olarak var olan bilgi birikimimizi şehrimizin, toplumun, ülkemizin, ümmetin ve tüm insanlığın Hayrına olacak şekilde üretime dönüşmesi için çalışıyoruz. Bu zaviyeden olarak toplumun temel meseleleri konusunda kurduğumuz ihtisas çalışma grupları marifetiyle düzenlediğimiz çalıştaylarda problem alanlarını masaya yatırıyor, konunun uzmanlarını ve taraflarını bir araya getirerek çözüm teklifleri hazırlıyoruz. Bunu yaparken İslam kültür ve medeniyetiyle ve Anadolu irfanıyla teşekkül etmiş olan kimliğimizin ve ismimizin bize vermiş olduğu misyonun gereği olarak hadiseleri yüksek bir bakış açısıyla değerlendirmeye ve günümüzün en büyük dezenformasyon aracı olan medyanın bizlere sunduğu gündemi değil, gerçek gündemi, sahnedeki oyunu değil, perde arkasındaki oyun kurucunun amacını görmeye ve göstermeye çalışıyoruz.
Yarın sona erecek çalıştayda gıda temini ve güvenliği için tarımsal kuraklık tehdidi, hayvancılık ve mera, tarımda kırsal kalkınma yatırımları ve destekleri, tarımda dijital dönüşüm, tarımsal pazarlama ve sorunları, gelecekteki tarımsal risk ve sorunlar konularında bildiriler sunulacak.
Burada bu organize sanayi bölgesinde toplamda bir yıl içerisinde dokuz bin ton kırmızı et üretimi gerçekleşecek.
منه خضرا نخرج منه حبا.